Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Arda, o Emir. Bugün arkadaşlar Emir'in kanalındayız. Flash Emir Oyunda kanalındayız. Sıra sıra bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bugün girişi ben yapayım dedim, farklı olsun diye. Değil mi Emir?
Evet.
Şimdi hemen girelim. Start diyelim.
Ruhlar aleminde 500 yıl geçince bir kişi öğrenir.
Arabayı şöyle zıplatabiliyorsun.
Bu
Aa, iyiymiş bu.
Canavarları, arabaları parçalayabiliyorsun. Evleri parçalayabiliyorsun.
Oo, güzelmiş.
O yaratıkları öldürmen gerekiyor yani şeyleri.
Nasıl hızlanıyor? Böyle hızlanıyor. Evet arkadaşlar, şu an şunu öldürdük. Arkadaşlar şunu da öldürdük.
Şimdi bu şeyleri öldürmen gerekiyor orada. Yoksa şunları da öldür. Yoksa gidemiyorsun. Yani bu ev yıkılmıyor. Oraya geçemiyorsun. Ama işte ölüyorsun. Yani bu kadar da canın olması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Emir'e geçti. Değil mi Emir?
Evet, çabuk ölüyorsunuz arkadaşlar bu oyunda. Şuradan kıyafetleri göstereyim size arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar beni bilen bilir. Ben Cool Emir TR kanalından Arda. Emir'le zaten iki mi bir tane mi ne ortak videolarımız var.
Evet arkadaşlar. Böyle biz hemen oynayalım. Chat.
<laughs>
Chat, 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 chat. Ne? Nasıl öldüm ya?
Oo! Arkadaşlar nasıl öldü? Bu video çekelim de iki tane video çekelim, tamam mı? Şimdi bir video değil. Olur mu? Arkadaşlar şöyle silahları da göstereyim size.
Ama şu an alamıyorum.
Sadece şunu alabiliyoruz arkadaşlar. Bir şunu alabiliyoruz. Bir de bunu alabiliyoruz arkadaşlar.
O bir tanesini şunu alalım, şunu, bunu.
Alalım mı Emir?
Oh my goodness.
Evet arkadaşlar. Hoppa zıpla. Ev. Öldüm mü ben? Git canavar. Oho. Oho.
Evet arkadaşlar, o eve geldik. Koçum. Evet arkadaşlar, canımız aşırı az. Kesin öleceğim ben bu evde.
Silah güzelmiş.
Ana burada adam yok.
<laughs>
Şuraya gideceğim arkadaşlar.
Duvarı kıramıyorum.
Arkadaşlar kaçırmış. Cani. Sen gel bakayım buraya.
Haydi hadi yapabilirsin bunu.
Evet arkadaşlar.
Naru.
Bina yıkıldı arkadaşlar.
Hadi zıpla diyor. O da yüksek.
Evet arkadaşlar, bu oyun bayağı sarıyor yani. Hadi ev yıkma.
Gücü.
Evlerin yıkılma gücü.
Evleri de parçalarsan puan kazanıyorsun. Parçala bence. Galiba.
Bir tane evin içine girebilsem ay bak şununkine gireyim mi? Aa!
Aşağıdan tekrar parçalayabiliyorsun.
Şunları parçalayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yalnız bayağı eğlenceli bir oyun bana göre.
Hı hı. Arkadaşlar bu oyunu sevdiyseniz siz de indirebilirsiniz.
Ben zaten açıklamalarda adını söyleyeceğim.
Tabletlerden var.
Link koymayı bilmiyorum. Değil mi?
Hı hı.
Emir de bilmiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu oyunu vardı bende çok eskiden. O bayağı bir gün geçti yani. Sonra ben bu oyun niye yok dedim. Sonra işte geldim. Baktım o oyun
Evet arkadaşlar, zıpla zıpla. Vur.
vallahi şanslısın.
Tek attık arkadaşlar.
Aldı vallahi şans. Zıpla. Size gelince zıpla.
Eyvah abi füze. Abi füze.
Üstten geliyor sana vurmazsa. Üstten vuramaz. Ha üstten sana vuracak bak üste geldiğin zaman.
Dur, alta kırmam lazım, evet.
Dan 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 dan.
Arkadaşlar bayağı eğlenceli bir oyun. Şu son bodyguard'ı.
Sarıyor.
Son bodyguard'ı.
Vallahi. Lan hadi. Yaparsın.
Uf arkadaşlar. Yalnız böyle güzel oyun yok ya. Arkadaşlar bayağı sarıyor. Ve şu an Emir'in rekorunu geçtim ben arkadaşlar. Helal Emir.
Hoppala.
Labala.
Öldüm arkadaşlar.
Ver.
Emir'e veriyoruz arkadaşlar.
Çünkü ben daha güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi Emir oynayacak.
Herhalde.
Emir'den sonra ben son kez oynayacağım ve videoyu bitireceğiz değil mi Emir?
Allah, evet. Geçelim biz.
Evet arkadaşlar, bir de ben size bir haber vermek istiyorum. Emir'le bizim ortak videomuz gelecek mi daha çok? Gelecek tabii ki de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada biz Emir'le bayağı bir Minecraft videosu falan çektik arkadaşlar. Böyle değişik oyunlar da çekmeyi düşünüyoruz daha. Ve bunları biz YouTube'a koyacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Yoksa niye çekelim? Söyleme söyleme.
Evet, geldik arkadaşlar.
Oo, bu ev kolay gibi gözüküyor ya.
Bence çok zor.
Bence çok kolay.
Bence zor. Ben de bildim zor.
Vur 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 vur.
Hoppala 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 hop. Yok bitti bu. Ana.
Evet arkadaşlar, Emir anında öldü. Evet arkadaşlar, şimdi son kez de ben oynayacağım. Evet arkadaşlar. Şunu bize vurmasına izin vermiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyun her zaman bende olacak yani istediğiniz zaman yorumlarda yazın.
Yorumlara yazarsanız evet arkadaşlar.
Bir de oyun çekeriz.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ben de böyle oyunlar çekiyorum. Tabii ki de ben daha çok tasarım kanalıyım. Böyle intro, banner falan ihtiyacınız varsa yapabilirim. Abi güzel oyun ya. Sarıyor baya.
Ama bayağı bir parçalanıyor oyun gibi. Değil mi?
Uzaylı zaten galiba bunlar. Eve geldik arkadaşlar.
Ben az önceki eve geldim.
Hele şükür arkadaşlar.
Asansör bu. Asansörden gidecek arkadaşlar.
Abi sık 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 sık.
Tamam yok demek ki yok. Ana.
Şunu kurtaralım bir. Ay para.
Oha bir daha aldık. Daş. Daş. Aynen daş. Daş efendim daş. Ana.
Öldük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ne yapsınlar? Like ve yorum atsınlar ve
Abone olsunlar. Görüşürüz arkadaşlar.
evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.